Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda ee, Yeni Kapı'dayız. Yeni Kapı'da Elazığ tanıtım günleri var. Yeni Kapı'da yirmi dokuz Ekim'e kadar devam ediyor. Yani ee, kaçırmazsanız bence iyi edersiniz. Çünkü birkaç e, hafta sonu cumartesi pazar günleri bayağı bir sanatçı, yöresel sanatçılar gelecek. Burada konserler verecek. Hemşerileriniz gelecek. Memleketinizin havasını alacaksınız. Bugün günlerden cuma. Çok fazla kalabalık yok ama cumartesi pazar burada kalabalık bayağı bir olacaktır. Yaklaşık bir saat kadar önce de e, Adıyaman Tanıtım Günler'deydim. Atatürk Havalimanı'nda. Orada da birazcık e, uzak kaldığı için toplu taşımaya boştu. Ama tabii bugün cuma günü günlerden cuma olmasının da etkisi var. İnsanlar cumaya gidiyor. Tam da cuma saatine denk gelmişti. Şimdi saat biraz daha ileri saat olduğu için burada birazcık kalabalık var gibi. Bir de burası tabii toplu taşımaya biraz daha yakın. Öyle bir fark da var. Gördüğünüz gibi ikinci gün olmasına rağmen hani çok fazla kalabalık yok ama gene özellikle yöresel çadırında bayağı kalabalık vardır şu anda. Birazdan orayı da gezeceğiz. Şu e, diğer taraftaki gıda bölümüne bir bakalım. Yeme içme bölümüne daha doğrusu, gıda diyeceğim. Yöresel yemekler, yöresel besinler. Ondan sonra şu büyük kültür çadırına gideceğiz. Daha sonra da hemen buradaki gördüğünüz yöresel ürünler çadırını ziyaret edeceğiz. Kadayıfçı Murat Usta. Kolay gelsin. Ortaköy Ferdi Usta. Geldoy Ortaköy. Elazığ sofrası. Ağın, Alacakaya, Arıncak, Baskil, Karakoçan, peynirli ekmek, közde döner, keban, Kovancılar, maden, palu, sivrice. Gördüğünüz gibi kebaplar, çiğ köfteler, şırdan, bumbar, kuyu kebabı, kavurma. Kolay gelsin reis. Fırını yanlatmışlar seni. Ceza mı var? <laughs>
Geliyor, geliyor. Usta sesini alamıyorum usta. Bak seni çekiyor usta, şöhret oldun, hadi bakalım.
Meşhur oldu ya.
Her zaman şöhret. Evet, Roma'yı da sen yakmıştın değil mi usta?
Evet, yeme içme bölümünü de bitirdik. Şimdi hemen hızlıca kültür çadırına geçeceğiz. Oradan da yöresel ürünlere.
Geliyor, Hakkari'den geliyor, Ege'den geliyor ama Elazığ'da. Dolayısıyla sağ olsun Fevzi Bey onayı da çıkardı. E, muhatap olduğum rektör yardımcımız Orhan Bey'di.
Burası da kültür çadırı arkadaşlar.
Ayda bir defa, iki defa gidiyordum, sağ olsun. Bana ortam hazırladılar. Ve ben o topluluğu kurdum. yirmi üniversite katılıyor Türkiye'de. Koca dev Hacettepe, Gazi Üniversitesi, Ege Üniversitesi, efendim.
El emeği göz nuru Elazığ yöresinin.
Ve ilk sene İzmir'e götürdüm, Türkiye üçüncüsü yaptım. İkinci sene Kıbrıs'a götürdüm. Efendim Türkiye ikincisi yaptım. Ve arkamı döndüm, bir tane öğrenci bulamadım. Şöyle bir şey söylemiş arkadaşlar. Ya Salih Hoca yorulmasın, biz de yaparız bunu. E buyurun yapın. Bunu söylerken işin her tarafında varım. Sağ olsun. O zaman rektörümüz de buna ortam hazırladı. Ben de onları mahcup etmedim ve hakikaten ortaya güzel bir şey çıkardım. Neden bunu anlattım?
Burada da bir sohbet var arkadaşlar.
Bugün hepiniz şahitsiniz ve bu televizyonlardan daha önce de konuştum ben.
Şu anda
Yine de konuşuyorum.
Elazığ yöresinin büyüklerinden herhalde.
Heyhat kırk türkünün ötesine geçmiyorlar. Tespit edip notasını yazdığımız dört yüz eser var efendim. Yeniler çıkıyor, eskiler çıkıyor ve otuz yıldır Elazığ'da Fırat Üniversitesi konservatuvarı var.
Sanatçı herhalde. Karakoçan Belediyesi.
Bakın dün nota bilmiyorlardı arkadaşlar.
Keban Belediyesi.
otuz senedir nota bilenler var ama onlar da kusura bakmasınlar. Ya Orhan kardeşim zaman zaman yeni denemeler yapıyor Allah
Her gün yeni icatlar çıkıyor ya. Her gün yeni icatlar çıkıyor.
Dolayısıyla yeni eserlerle, yeni bestelenmiş eserlerle bu projeyi yapıyoruz. Eskileri harmanlayarak e, devam ediyoruz. Yani önlerine bir külliyat bıraktık ve bunu da
Kovancılar Kara Kovan balı.
yüzüncü yılı münasebetiyle
Bal burada arkadaşlar. Bunlar bal değil tabii ki. Bunlar da el işleri böyle.
yüzüncü yıl notası alsın diye iki bin yirmi üçe ve yirmi üç projelerini yayınlandı.
Kovancılar. Kovancılar Belediyesi.
Tabii bundan önce epey alanda yine çok toplum şeklinde projeler yaptık.
Sadece dernekler.
Maden Belediyesi.
Yaptıklarımızı da maalesef itibar edebiliriz. Ben konuşmamı burada bitiriyorum. Teşekkür ederim. Program Ayrı ayrı yaşasın. Efendim, sorularınız olursa bu ve
Orası Palu'ydu arkadaşlar. Burası da Sivrice. İçinde altın var mı bu küplerin ya?
Efendim?
İçinde altın var mı bu küplerin?
Doldurursanız olur.
Kolay gelsin. Merhaba. Burası da Elazığ Belediyesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kocaman bir stand hazırlamış. Leblebileri falan var orada. Kuru dut ve leblebi ikram ediyorlar. Burada da Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası. Elazığlıların iş adamları. Böyle büyükçe de bir stand açmışlar yani. Buraya gelirseniz burada hatıra fotoğrafı çektirebilirsiniz. Kardeş bir cetvelle biz alalım ya.
Anı olarak kalırdı.
Yiyenlere veririz. Böyle bir cetvel hediye ettiler bize sağ olsunlar. Elazığ Federasyonları Dernekleri. Yok, Elazığ Dernekler Federasyonu. Burası da Ağın Belediyesi arkadaşlar. Elazığ Ağın. Burada kalabalık var. Sanırım ikram var.
Elazığ büyüklerinden bahsettiler. E, şiirlerinden, şarkılarından, bestelerinden bahsettiler. Bu bir gelenek olarak miras.
Baskil Belediyesi.
Biz de kitabımızda gelenek ve Gelecek e, ana temalarını iş, işliyoruz. E,
Şimdi de yöresel ürünler çadırına doğru ilerliyoruz. Orayı da gezeceğiz. Son olarak yani son bölümümüz yöresel ürünler çadırı. Genefik yöresel demiş burada. Böyle üzümler, müzümler, pekmezler bir şeyler. Kuru dut, kuru gıda, elma kurusu, çiğ badem, eşbiye, leblebi, peynirler, salçalar, her şey var arkadaşlar. Bu da Gülce yöresel. Böyle şekerlemeler yapıyorlar burada. Badem şekeri. Badem şekeri mi reis?
Bir tane
Hele iki tane alak hele ya. Böyle badem şekeri ikram ediyorlar. Gerçekten taze. Fıstıklı bu. Gülce yöresel.
Hoş geldiniz. Pekmez mi? Pekmez.
Evet, tut pekmez.
He? Tut pekmez. Kaç o?
Burası da Sefa yöresel. Burada da peynirler falan, tereyağı, mereyağı, incir, mincir, kuru dut, cevizli sucuk, leblebi, şi, badem içi. Bu şekilde. Burada da hurmalar var. Hakiki yaş hurma. Pestiller, leblebi, muska, cevizli sucuk, enerji deposu yani. Oğuz Bey yöresel. Çalışkan ticaret. Aynı şekilde cevizler, erikler, merikler, üzümler, hepsi kuru. Pestil, kuru tut.
Büyük Bey yöresel demiş ama bayağı bir kalabalık. Bakalım şöyle bir aralardan çekebilirsek bir şeyler çekelim bari.
Hoş geldiniz, buyurun.
Teyzeler orayı işgal etmişler arkadaşlar. Özgür gıda,
Gelmiş gelmiş şimdi buraya gelmiş. Şeydir yani, bir şey değil yani vallahi.
keçi peyniri, tulum peyniri, çö- çökelek, mökelek her şey var. Çelik gıda, burada da sucuk var. Yani Adıyaman tanıtım günlerine göre burası bayağı bir kalabalık. Ama tabii tam cuma saatinde gitmiştim oraya. Peytaş süt ürünleri. Süt limanı demiş. Burası da süt limanıymış.
Abi süt limanı da çek. Kurucusu Emrah Pamuk.
Süt limanını çektim kardeşim. Seni de çekeyim.
Eyvallah abi, baş tacısın.
Hadi hayırlı işler, Allah'a emanet.
Ben kurucusuyum Emrah Pamuk. Elazığ'da fabrikamız var abi.
Oo, İnşallah.
Bekleriz.
İnşallah kardeşim. Süt limanıymış arkadaş. Her şey süt limanı derler ya, onun gibi bir şey. Kalabalık olunca standlara pek yaklaşılmıyor. Yani onun için ben genelde hafta sonu pek gelmiyorum buraya. Gelince de Perşembe, Cuma geliyorum. Peynirlerin fiyatı falan yazıyor ama keçi peyniri iki yüz elli liraymış. Kaynatma altı yüz liraymış. Fiyatlar da öyle. İnek peyniri iki yüz liraymış arkadaşlar şurada. Aradan tam bakacaktık. Abla önümüzü kesti. Badem şekeri. Çiçek ticaret. Badem şekeri, leblebi, kuru biber. Dolma, burada da böyle biberler var. Bunları tabi şurada da kurutulmuşları var bakın. Aynı biberin kurutulmuşu, burada da tazesi.
Saray kuru yemiş, yöresel ürünler. Kuru yemiş değil de salça malça, ceviz, meviz, üzüm, müzüm hepsi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Saray kuru yemişte her şey var. Uslu çömlek. Burada da ceviz meviz var herhalde. Bu çuvallardakiler ceviz herhalde. Şöyle bir elle bir yoklama çekeyim. Evet arkadaşlar, çuval çuval ceviz getirmişler. Eşbabiye erik kurusu iki yüz T L. Erik kurusu doksan T L. Leblebi seksen T L. Böyle gidiyor. Ağın Kadın Kooperatifi. Balcı Haşim demiş ama e, ballar şu tarafta herhalde. Evet, Balcı Haşim'in balları burada. Şöyle Haşim abinin arkadaşlar burada kartı da var. Telefona da bakalım. sıfır beş yüz otuz dört dokuz yüz otuz altı yirmi sekiz sıfır üç. Balcı Haşim. Kartını da okuyalım adam. Reklamı olsun. Bedava reklam yapıyoruz. Bize bir kaşık bal bile vermediler be. Tabii işin şakası arkadaşlar. Aydın Yöresel. Aydın Yöresel böyle devam ediyor. Cumartesi günü arkadaşlar biliyorsunuz ee, miting var şeyde, Atatürk Havalimanı'nda. Büyük bir ihtimalle cumartesi günü burada çok fazla kalabalık olmaz ama evet, elimizden geldiği kadar arkadaşlar Filistin'i destek için Yenikapı şey pardon Atatürk Havalimanı'nda olalım. Filistin'in yanında olduğumuzu oradaki insanlar bilsinler. Gerçekten çok zor durumdalar. Allah yardımcılar olsun. Dua etmekten başka çaremiz yok. Bütün dualarımız onlarla. Ama tabii ki dünyanın buna birazcık ciddiyet, ciddi bir şekilde bakması lazım ama maalesef ciddi bir şekilde bakan yok arkadaşlar. Şunu da hatırlatalım. Eğer Atatürk Havalimanı'na e, mitinge giderseniz şu an, şu an zaten orada şey de var. E, Adıyaman Tanıtım Günleri de var. Orayı da kaçırmamış olursunuz. Oraya da uğrarsınız. Burası da Harput Kontanoğlu. Fiyatları da yazıyor burada. Pestiller iki yüz lira. Dut pestili. Böyle. Ekşi üzüm pestili iki yüz T L. Köpük orciği üç yüz elli T L. Beyaz üzüm pestili iki yüz T L. Pestiller iki yüz T L hep arkadaşlar. O şekilde. Burada da kahveci var. Harput Dil, Dilbek. Dilbek e, kahvesi. Bayağı da bir insan var burada.
Bayağı da bir kahve getirmişler arkadaşlar. Ee, Adıyaman tanıtım günlerinde de vardı kahve. Burada da var. Seslioğlu süt ürünleri. Genelde peynir ağırlıklı ürünler var burada da. Gördüğünüz gibi tereyağı, peynir. Yöresel El Aziz. Kadayıf var arkadaşlar. Kuru biber. Kurutulmuş patlıcan dolması falan için. Kurutulmuş patlıcanlar.
Abi hoş geldin.
Sucuklar, şöyle cevizli sucuk alalım. Tadına bakalım.
Ha, Elazığ'a selam.
Başka kimseye selam söylemek istediğin kimse var mı orada? Manita falan olur, yenge olur.
Bizde öyle olur.
Anne baba olur. Herkese, köylülere, hemşerilere selam.
Evet, hepsine de selam. Sevdiklerimize de selam.
Hadi kolay gelsin.
Abi iyi günler. Görüşürüz.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
İçinde şeker, glikoz, herhangi bir gıda Bilginiz olsun.
Ele ver kardeş seni.
Kadının canı çekti.
Afiyet olsun. Afiyet olsun abi.
Yöresel Elazığ arkadaşlar. Birkaç tane cevizli sucuğundan tadına baktık. Vallahi güzel yani. Elazığ Arıcılar Birliği. Toz tarhana yarım kilosu seksen T L. Fiyat fena değil yani. Ceviz içi iki yüz seksen T L. Yerli taze. Nohut doksan liraymış.
Balık saati geldi inşallah.
Elazığ kum süt ağın leblebisi yüz altmış T L. Kuru dut iki yüz T L. Elazığ Sadrazam lokumu yüz seksen lira. Kolay gelsin. He? Bayağı bir kalabalık var arkadaşlar. Demek ki burası hafta sonu akşam üzeri özellikle bayağı bir kalabalık olacaktır muhakkak. Böyle de kabak çekirdeği ve Evet arkadaşlar, Elazığ Tanıtım Günlerini de gezdik. Yani Elazığ Tanıtım Günleri videomuz bu kadar. İnşallah kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Eğer abone olmadıysanız abone olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Kanalımızı hızla büyütelim. Daha çok videolar paylaşalım. Türkiye'nin her yerini hep birlikte gezelim inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.